Açamıyorum yayın. Aa, hah geldi. Ye ye. Aa, aa, benim sesim geliyor. Şimdi buradan şey yaparsak. Aa, ee, bir saniye. Oyunun sesi gelmiyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şimdi size de geliyor olmalı. Umarım benim sesimi çok bastırmayacak. PogChamp geldi. Güzel. Üü, ne kadar süredir yayın açmıyordum acaba? Sesi az. Üzgünüm, sesi şu anda arttırmam mümkün değil. Bilmiyorum, şu an aynen maksimumda, şu anda arttırmam mümkün değil. Çok mu az geliyor? Aa aa aa. E, şu anda yapabildiğimin en iyisi bu, üzgünüm. Hayır, <laughs> rahat bırakın chatimi. Dur. Şimdik. Bir. B. B. Ve B. Bunları yapalım. Şey de başlatayım. Tamamdır. Aynı anda yayın içi ve yayın dışı video kaydı başlatıyorum. Umarım bir sıkıntı olmaz. Şey mi kasıyor? Aa. Oh shit. O direkt ana kameram kasıyor. Neyse bakalım, neyse bakalım. Şimdilik. Streamlabs bu tarafa, sen bu tarafa, sen de, sen tehlikelisin. Sen bu tarafa geç. Ve ilk oyunumuzda başlayalım. Ne kapamam gerekiyor? Şimdi yerli ve milli oyunlarımızı deneyeceğim. Bu yayının kaydını aynı zamanda YouTube'a da atmayı düşünüyorum. O yüzden YouTube'dakilere hoş geldiniz. Şimdi yerli ve milli oyunlarımız olan Malatya, Kayseri, The Cars ve Kars'a bakacağız. Evet, The Cars'la Kars ayrı oyunlar. Şimdi Malatya ile başlayalım. Malatya'yı açayım.
Umarım şu anda düzgün görünüyordur çünkü aynen bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Oyunlar nasıl bu arada hiçbir fikrim yok. Ve sadece bir tanesini oynadım daha önce. Ve dedim bu yayında güzel gider. Bir saniye ekranımı veriyorum. Aa. Yayın mı donuyor? Benim facecam'im mi? Ve facecam'le alakalı bir sorun var. Aynen. E, bununla alakalı bir sıkıntı var. Çalışma modülünü değiştirsem sıkıntı olur mu onun? Aynen, şu anda daha farklı farklı bir şeyden çalıştırıyorum. Bir saniye. Aa, Malatya geçmiyor şu an. O zaman şey yapalım. Sesi çok geliyor sanırım. O zaman şöyle bir ekran açalım. Hah. Daha iyi. Bir saniye. Ee, chat'i yan tarafa al. Mete Tatlısu hoş geldin. Selamlar. Evet, şimdi bilimum, milli değerler ve free marketing. Ha, hikaye modu yok. Serbest gezmeç. Öğlene okunana kadar şehirde zaman geçir. Aa, şey, diyalog yokmuş. Bir saniye, neden böyle? Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Burada neden her cami ne tarafta? Dükkandan çıkın, sola dönün, dümdüz devam edin. Kilise gibi, gibi görünüyor ama cami aslında asset bulamadık. Burada neden her şey çok kötü? Uyumlu asset bulamadık, ondan öyle yamalı gibi hep. Sen oynadığım en iyi oyun bu arada. Koşma var mı? O, koşma da var. Kuru kayısı, kıtlama kayısı, kuru kuru Rize kayısı ve susamlı çubuk kayısı. Çünkü yerli ve milli oyunumuz Malatya. R P G Maker'dan başlıyoruz. Dünya oyun pazarını istila edeceğiz bu şekilde. Üh. Dünyanın en iyi oyunu bu arada. Her tarafta aynı. O. Oyuna puanım bir arttı. Statlara gir kadın. Tamam.
Merhaba. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz burada? Aleyküm selam. Bağlama kursu bura. Ben de çalan mı azıcık? Olur. Dene istersen. Bekle, şimdi nereye geleyim dedin? Bulamadım. O zaman şimdik. Burası cami sanırım. Daha okunmadı. O. Akşama kadar zaman geçirmemiz gerekiyor. Aa, mezarlık var. Fatiha okuyabiliyor muyuz? He, çok ayıp. Kadını... Ezan okunuyor. Namazı kaçıramam şu anda. Üzgünüm. Beni günah işlemeye çekmeye çalışıyorsun. Öğlene kılmanın vaktidir. Allah kabul etsin. Bitti mi şimdi? Bir saniye. Dur dur dur. Tekrar gireceğim. Bağlama tıngırtıları elde siyahdı. Türkçe ezan Hafız Saadettin Kaynak. Evet evet. Fark ettim. Rahat bırakın chatte. Benimle uğraşıyor. Kötü kelime şakaları yaparak rakibin canını sıkar. Kesinlikle biz Türkler Charon'dan daha deliyiz bu arada. Be- Ya neticede beni takip edersen çok senin neticede ben bir sakatım var ve bence çok sevap bir şey. Teşekkürler. Dur. Şimdi neleri kaçırdım? Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldiniz. Bir saniye şimdi. Camiye tarafta. Burada başka bir konuşma konusu yok ki. Benim ne konuşmam gerekiyor? Hey! Diyalog. Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uyumlu Asep bulamadık. Pa- <clears throat> Uyumlu Asep bulamadık. Ondan öyle yamalı gibi hep. Cami ne tarafta? Dükkandan çıkın, sola dönün, dümdüz devam edin. Kilise gibi görünüyor ama cami aslında. Aset bulamadık. Yeah. Ba emek bu. Kesinlikle emek var bu arada. Üstelik o diyalogları daha önce okudum. O diyaloğu daha önce okudum. Neden burası kırık? Sen şimdi sadece bu ikisi mi var?
Aa, pardon. Babil'e konuştuk. Buraya zaten şey yaptık. Şimdi bu ne? Şey. Tıngırdatma yayını. Şimdi bir de dımbırdatma yayını hadi. Allah'ım oynadığım en iyi oyun ya. <laughs> Cidden. The best R P G Maker game. Fatiha'yı <laughs> bilmiyorum. Sübhaneke okuyayım mı? Sübhaneke oku. Sübhaneke Allahümme ve bihamedik ve teberekesmik ve teala cettik ve la ilahe gayrük. Allah kabul etsin. Okey. Başka bir içerik kalmadı sanırım. Tamamdır. Ee, şimdi bunu buraya geç. Tamamdır. Malatya bu kadar. Oynadığım en iyi R P G Maker oyunuydu. Tüm yapımcılarının emeği geçen herkesin eline sağlık. Şimdi Malatya'dan sonra sırada Kayseri var. Kayseri iki bin yetmiş yedi. Uu. Dur ya, kazayla tehlikeli şeyler açıyorum. Şimdi açıyorum Kayseri iki bin yetmiş yediye. Yerli ve milli gururlarımızla gurur duymak için tam zamanı. Cümlede bir hata var sanırım da. Aa! Aa! Bir saniye, bir saniye. Şey yok mu? Anime kızıyız. Bir saniye, Kars'taki bir anime kızıyız şu anda. Yok. Biz, biz nerede? Kayseri'deki bir anime kızıyız şu anda biz. Türk bayrağı var. Türk bayrağı var. Ve cami var. Peki. Her do ne kadar doku olmasa da cami. O R P G Maker oyunundan sonra oynadığım en iyi oyunda. Dur, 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 dur. Dua okuyacağım. Ee, mouse neden yok? Dın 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 dın.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
<laughs> Ortaya karışık var mı? Aa, bir ev var. Allah'ım çok iyi. Aa! Oha, ses. Dayanın. Dayanın. Evin de içinden geçiliyor. Durun, kapatamıyorum. İyi misiniz? My heart. Sırada iki farklı Cars var bu arada. Birisi The Cars, diğeri Cars. Doritos. İyi olmanıza sevindim. O zaman şimdi sıradaki yapımımız. Sıradaki yapıma geçmeden önce arkadaki şeyleri kapatacağım. Cars. Bir saniye. The Cars mı Cars mı bu? Tamam, bu Cars olmalı. Sıradaki yerli ve milli yapımız. Oyun sektörünün bu kadar gelişmiş olduğunu görmek beni cidden gururla dolduruyor. İleride Türkiye'den inanılmaz yapımlar çıkacağına eminim. Yok G T A'ymış, oymuş, şuymuş. Onların hepsini geride bırakacağız. The Cars... Ön...
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah.
Ekber.
Cami sayısı az bu arada. Cami sayısı cidden az. Bak şuraya daha cami konulabilir. Bak camileri yıktırıp yerine A V M açıyorlar. Camileri yıktırıp yerine A V M açıyorlar. Orası camisiz kalıyor bu yüzden. Camilerin içine giriliyor mu? Falan bir reis var. Yok, camilerin içine girilmiyor. Zıplama da, zıplama var o. Dağlar için keşke uğraşsaydım. Ya camilerin içine girmek istiyorum ben. Gölgene. O. Yani tahmin etmesi zor değil de. Big Race.
Tamamdır. Big Reis'e karşı duamı ettiğime göre. Ben camilere girmek istiyorum. Bu çok yetersiz. Ve cami sayıları çok az. Şimdi bir daha bakayım. E, evet. Neyi görmem gerekiyor burada? Ya, Among Us karakteri gölgesine sahibim, farkındayım. Küpün arkasına geç ha. Tamam bakayım. Küpün arkası. Evet. Oradan yardım. Tamam. Üy. Standart mekaniklerle çık- daha çıkması. Hayır. Bir saniye. Başaracağım, başaracağım. Sola git. Tamam. Buradan çıkamam mı? Ne kadar sola gitmem ki? Ü. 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 Ezan sesi yankılanıyor bile, o kadar iyi düşünülmüş ki. Ee, Türk oyun sektörü cidden gelişiyor. Ben diyorum. Türk oyun sektörüyle her gün gurur duyuyorum. Özellikle en son çıkan muhteşem yapımımız Erzurum'dan beri insanlarımıza oyun yapma aşkı aşılandı. Ve bu sayede insanlarımız muhteşem eserler çıkarıyor. Gurur duyuyorum. Sırada The Cars. Son yapımımıza geçiyoruz. Açıyorum. Bağlamayla açıldı. Üh. Bir şey diyeyim mi? Cidden Erzurum'dan yüksek bütçeli. <laughs> Bir saniye, bu ne? Üf. Tamam, herhangi bir tuşa basın. Bastım.
E çökerse ağlarım. Hey. Bunu oynamak istiyorum hey. Ha. Aa, Team Fortress karakteri. Hava sıcaklığı yirmi üç derece, hissedilen sıcaklık yirmi altı derece. F P S'im düşük. Ee, yayını ekran kartından açmamalıydım. Su fizikleri var. Bir saniye. Su fizikleri muazzam bu arada. Adam ben bu yayının şeyini değiştiremiyor muyum? Yayını ekran kartından açtığım için şu an oyun kasıyor. Aa, yere bakınca kasmıyor. Yeah. Hadi on F P S oyun incelemesi. Aa, bina var. Allah'ım, sular sadece tekşür. Dur. Keşke yayını ekran kartından açmasaydım oyun oynayacağım bir yayında. Uh. Bir saniye. Aa, sen yapabiliyor muyum şu an? Sen Erzurum'da böyle mekanikler yok. Erzurum'dan iyi. Erzurum'dan kesinlikle daha iyi. Aa, tüfek. Erzurum'dan iyi bu arada, e, tüfek tutma şeyi. Cidden Erzurum'dan iyi. <laughs> Yay var. Neden crafting table var? Var bir de bazı kibrit ürettim. Uyuyabiliyorum. Yatak sıcaklığı on derece. Yakılacak kalori. Uyuyarak kalori yakmak. Güzel. Allah'ım e, niye bu kadar kasıyor? Bir hayvan var mı? Hayvan vurup çıkacağım. Ha, var. Var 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 var. Silah. Aa, yay var. <laughs> Bir saniye, buna neye girdim bilmiyorum. Mikrofon kapma sesleri var. Şey, hassasiyetim inanılmaz fazla. Bana saldırmıyor mu? Hey.
Silah nasıl çekiyorum? Ha. İtsene. Saldır bana. Düş artık. Ölümsüz müsün? Öl. Öl lütfen öl. Erzurum'dan iyi bu arada. Ayılar vurulmaya tepki gösteriyor. İçini açamıyor muyum bu ayının? Ee, açık dünyası Erzurum'dan geniş bu arada. <laughs> Aa, semaver var. Vaa! Sen, ya, çay yapılıyor mu? Çay yapılıyor mu? Mükemmel. Şey, yeterli odun yok. Çubuk da yok. Aa, çay paketi, çay yok. Evet. Geri. Ben çay yapmak istiyorum. Bazen daha fazla çay istersin. Evet, istiyorum. E S C ile geri dönülmüyor. Zaten üf, anlamsız derecede kasıyor şu an ya. R X beş yüz yetmiş var bunda. Neden ağaçlar yanıyormuş gibi parlıyor? Ağaç nasıl kesiyorum? Aa, bu olmadı. Ağaç kesme mekanikleri çalışmıyor. Yok, bunu yakıştıramadım yerli ve milli yapımımıza. Ha, sadece kuruları kesebiliyoruz. Erzurum'dan mantıklı. Oha! Şu kuzey ışıkları var. Aa! Aa, kuzey ışıkları tasarlamışlar. Sen ciddi ciddi uğraşmışlar. Üstelik Erzurum'da Team Fortress karakteri yok. Şuranın S S'ini alır mısınız? Biraz arkama yaslanıp sadece manzarayı seyretmek istiyorum.
Türkü bitti mi? Şimdiden. Kuzey ışıkları var, kuzey ışıkları. Şu manzaranın karşısına çay içerim ben. Abi bir saniye, sağlık varı var. Sağlık neden düşüyor? Başka yapılacak bir şey var mı ki? Açık dünyayı gezerim ancak buradan sonra. Ee, tamamdır, açık dünya buradan sonra tekrar ediyor gibi. Aa, devamı var. Dur dur dur, devamı var. Hasar alma animasyonu var. Erzurum'da niye? <laughs> Ne oldu bana? Ha, üstelik Erzurum'da Team Fortress karakteri yok. Allah'ım, oynadığım en iyi oyun ya. E, G T A beş falan bok yemiş bunun yanında. Bulutlar hareket ediyor. Üf. Üf. Bu oyunu da burada bitirelim. Zaten şey optimizasyonundan dolayı doğru düzgün şey yapamıyorum. Yayını da ekran kartından açtığım için ekstra şey. Okey, izlediğiniz için teşekkür ederim o zaman hepinize. Ee, birkaç tane yerli oyun denedim. Bu arada bildiğiniz yerli başka oyun var mı? Ona göre onu açacağım yoksa yayını kapatacağım. Hmm. Tamamdır. Başka bir şey yok olarak varsayıyorum. O zaman geldiğiniz için hepinize teşekkürler. Ee, bu yayın burada biter. Şu bir saniye. Aa, demek baskın böyle yapılıyor. Baskın yapmak. Kime baskın yapabilirim?
Baskın yapmak.
Dur, birisine baskın yapacağım üç kişiyle.
Kime baskın yapabilirim?
Birisine baskın yapacağım üç kişiyle. Sesim, sesim, yankılanma sesim.
Birisine baskın yapacağım üç kişiyle.
What the fuck yapmayı bilmiyorum. Her neyse. Yayına katıldığınız için teşekkür ederiz. PogChamp geldi. Görüşürüz.